E, büyük mikrofonu ayarlayabilir miyiz acaba?
Hepinize iyi akşamlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum. Sürçülisan edersem affolun. Önce sizden onu da diliyorum. Belki e, aşk önemli bir unsur ama aşka nasıl baktığımız hepsinden daha önemli. Kişilerin yapısı, karakteri veya davranış biçimleri aşkı etkileyen unsurlardan bir tanesi. Ben eşime gerçekten çok aşığım. Var mı içinizde beni tanıyan? Yaşamadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğimde toroslar çığ gibi düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim taht ile tahtı, taşı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her oyanı, her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevla'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim.
Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdı o rahmet. Evliyanın gözündeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezdim, tek hece var dilimde. Barınağım gönül denen yer benim. Benim adım aşk. Teşekkür ediyorum hepinize.
Plaket takdimi ve kabulü için Muammer, Muammer Bey'in ve değerli eşi Maya Hanım'ı sahneye davet ediyoruz. Aşk diyoruz. Haydi bakalım, sizlerden kocaman alkış istiyoruz.
Mikrofonu alabilir miyim? Herhalde eşimin de söyleyeceği bir şeyler vardır diye düşünüyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Derin aşkın çok yakıştığı beyefendiye ödülünü vermekten onur duydum. Ve bu vesileyle de bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.